İlahe illallah.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe.
Hey Allah, hey, hey, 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 Allah, hey, hey, hey Allah, hey, hey, hey Allah, hey, hey, Allah, hey, hey, hey Allah, hey, hey, hey Allah, hey, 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 Allah, hey, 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 Allah, hey, hey, hey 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 Allah, hey, hey, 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 Allah, hey, hey Allah, hey, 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 hey,
Celle Celaluhu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Subhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihi kerim fa'lemennehu la ilahe illallah. Salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin illezî kâle fî hadis-i şerifi eftar zikri fa'lemennehu la ilahe illallah. Ve ala alihi ve ashabihi şaribina rahikal hakikati min cemi'a la ilahe illallah. Allahümme gısli kalbi secereti la ilahe illallah. Ve ala lisani yena bi hikmeti la ilahe illallah. Ve ruhi fi bahri marifeti la ilahe illallah. Enşur ala veçi berka nuri la ilahe illallah. Vahfazna ya Rab min küllü şekkin, küfrin, riyai, fi makril makirine, ve hasedil hasadine, ve adavetil muadine, ve min şerri nefsin, ve şeytani, ve dünyai, ve hevai, ve inayeti, ve rigayeti, ve hıfzi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ol meclisi zakiran ve matlubu aşkan olan Cenab-ı Rahman, bu meclisi şerifi cümlemiz hakkında bahisi kesreti aşk ve sebebi vefret ve muhabbet ve istigrak ve hayrat eyleye. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Alihim velhamdülillahi rabbil alemin.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Hakkı şerifler hayrola. Hayırlar fethola. Eller defola. Allahu Azimuşşan'ın ismiyle kalplerimiz tahir. Tahir. Pak ola. Eller sefalar müjdat ola. Kulüb-ü aşikan baküşad handan ola. İzni Hazreti Mevlana. Cenab-ı Şems-i Tebrizi. Kerem İmam Ali. Şefaati Muhammedun Resulullah Nebi.
El Fatiha me'as selavat.
Amin.
Ümmet-i Muhammed'in maddi manevi dertlerine deva. Amin. Manevi hastalarına şifa. Amin. Manevi borçlarına eda. Amin. Manevi bermurad olanların muratlarına hasıl olmasına vesile olması için hu diyelim.
El Fatiha ma salavat.
Arkadaşlar cumartesi gün bayanların Merinos'ta Şebi Arus programı var, bayanlara ait. O yüzden normalde hane halklarınıza ve etrafınızdaki bayanlara bu cumartesi günü tebliğ edin. Elinizin altındakilerden sorumlusunuz. Mecbur gönderin. Gitmelerini sağlayın. Bursa'da olan kardeşler için söylüyorum. İkincisi, pazar günü Gelibolu'da Şebi Arus var. İşte Balkanlardan e, önemli zevatları davet etmişler. Numan Kurtuluş da gelecekmiş. Hoş, isterse hiç kimse gelmesin. Bizim için bu noktada bir artısı eksisi yok. Ama kardeşler olarak pazar günü işi müsait olanlar, mümkün olabilenler evde yan yatıp pazarlarını geçirmesinler. Herkes Gelibolu'ya inşallah bu noktada Şeb-i Arus'a gelecek. İşi olmayanlar, müsait olanlar da mecbur. Cumartesi gün bayanların programı saat birde. Gelibolu'daki program da yedide. Orada altı buçukta herkes hazır olsun. O yüzden yedide başlayalım. İnşallah erkenden bitirelim, dönelim. O yüzden önemli bir şekilde pazar gününe eş, dost, akraba ne kadar geliyorsa herkes Gelibolu'ya gelecek. Allah izin verirse içerisi dolacak. Hınca hınç dolduracaksınız, dolduracağız.
Dışarı hiç kimse bir nefes de adım atmayacak. Öyle dışarıda dolaşayım, bir hava alayım yok. Herkes içeride duracak. Pür nefes programı takip edecek. Ayakta ayakta dolacak, hiçbir tane boş yer kalmayacak. İnşallah. Bu konuda çalışma yapsın kardeşler, arkadaşlar. Otobüs mü tutarsınız, uçak mı tutarsınız, tramvayla mı gidersiniz? Allah yardımcınız olsun. Şimdiden mübarek olsun. Geceniz de hayır olsun. Bir, bir ilanı olan varsa inşallah ilanı etsin.
Arkadaşlar otobüs konusunda İbrahim, İbrahim Mestan kardeşe mahalle sorumluları arkadaşlar başvurabilirler. Otobüslerle ilgili görüşüldü. Araçlar olmayanlar inşallah otobüslerle gidilme konusunda anlaşıldı gibi. Bunun dışında ilan olan kardeşimiz varsa ilanı yapsın arkadaşlar. Arkadaşlar çıkarken lütfen kapı önünde gruplaşmadan dağılalım inşallah. Geceniz mübarek olsun.